Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan, size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Ana tanrıçalardan, Kibelelerden bu yana annelik hep doğayla birlikte özdeşleştirilir. İnsanlık tarihi boyunca annelik hep kutsanmıştır. Annelik hep doğurganlığın yüceltilmesidir. Çocuğuna can veren, sonra öpüp koklayıp büyük bir fedakarlıkla çocuklarını büyüten bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Günümüzde Anneler Günü olarak kutlanan günün ilk temelleri bin altı yüzlü yıllarda T. Britanya'ya dayanır. Paskalya'dan önceki pazar o dönemde Anneler Günü olarak kutlanır. bin sekiz yüz yetmiş ikilerde Amerikan İç Savaşı'ndan sonra Anneler Günü kutlanması için bir öneri verilir. Ama bu öneri kabul edilmez. Ardından Amerikalı Ann Jarvis kadınların emek günü olarak kutlamak için bir gün ilan edilmesini ister. Çünkü kadınların emeğini kutsallaştırmak istemektedir. Fakat ömrü vefa etmez. Bayrağı kızı Mary devralır. Mary bin dokuz yüz yedi yılında önce kiliseye sonra politikacılara bugünü kabul ettirir. sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dörtte de resmi bir açıklamayla Anneler Günü kutlanmaya başlanır. Üstelik o gün tatil ilan edilir. Anneler Günü Amerika'dan bütün dünyaya yayılır. İngilizler Mart'ın son pazarını, Latin ülkeleri Meryem Ana'dan dolayı Aralık ayını, İskandinav ülkeleri ise Şubat ayının ikinci pazarını seçer Anneler Günü'nü kutlamak için. Türkiye Anneler Günü'nü kutlamak için bin dokuz yüz elli beş yılına kadar bekler. bin dokuz yüz elli beş yılında Türk Kadınlar Birliği'nin girişimiyle ilk Anneler Günü Türkiye'de kutlanır. sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihinde Türk Kadınlar Birliği öyle bir ismi yılın annesi seçer ki bütün ülke bu Anneler Günü kutlamasına odaklanır. sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Türk Kadınlar Birliği'nin yılın annesi seçtiği isim Nene Hatun'dur. Nene Hatun doksan üç Harbi'nde Erzurum'da düşman kuvvetlerine karşı sivil halk direnişinin sembollerinden, kahramanlarından bir tanesi olmuştur. İşte bu sebeple Türk Kadınlar Birliği de Nene Hatun'u yılın annesi seçmiştir. Nene Hatun Türk Kadınlar Birliği'ne şöyle teşekkür etmiştir. Ben sadece bu vatan için dövüştüm. Bugün tüm analar hür bir dünya için mücadele azmini besliyorlar.
Nene Hatun yılın annesi seçildikten iki yıl sonra doksan sekiz yaşında hayatını kaybeder. bin dokuz yüz elli beş yılında ilk Anneler Günü kutlandıktan sonra Türkiye'de şöyle bir gelenek de oluşur. Anneler Günü'nde İzmir Karşıyaka'daki Zübeyde Hanım'ın mezarının ziyaret edilmesi. Ancak şöyle de bir sorun oluşmuştur Türkiye'de. İlk Anneler Günü sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihinde kutlandığı için Türkiye'de Anneler Günü'nün tarihi akıllara sekiz Mayıs olarak kazınmıştır o zamanlar. Cumhuriyet'in ellinci yılı olan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında seçmen kütüklerinin yeniden yapılması için yapılan nüfus sayımı sebebiyle sokağa çıkma yasağı vardır. Anneler Günü de sokağa çıkma yasağıyla ve sayımla aynı güne denk gelmektedir. İşte o yıl Türk Kadınlar Birliği'nin önerisiyle Anneler Günü Mayıs'ın ikinci cumartesi kutlanır Türkiye'de. Anneler Günü'nün ilanında Arjantin'de teyzeler Anneler Günü'nün ilan edilmesinden çok rahatsız olmuşlardır. İşte Arjantin'deki teyzelerden sonra Türkiye'de de kaynanalar ayaklanmıştır. Niye? Kaynanalar Günü yok diye. bin dokuz yüz elli dokuz yılında İzmir'de hem yılın annesi hem de yılın kaynanası seçilir. Yılın kaynanası seçilmek için iki tane kriter vardır. Bir tanesi beş yıllık kaynana olmak, diğeri ise gelinine iyi davranmaktır. Aynı yıl Eskişehir'de de bir olay meydana gelir. Eskişehir'de kadınlar Anneler Günü'nü kutlamak için bir balo düzenlerler. Balonun fotoğraflarını çekmek ve haber yapmak üzere salona giden erkek gazeteciler salona alınmazlar kadınlar tarafından. Kadınlar erkek gazetecilere bugün babalar günü değil anneler günü derler. İlerleyen yıllarda Anneler Günü'ne erkekler baş kaldırırlar. bin dokuz yüz altmış iki yılında İzmir Cumhuriyet Meydanı'nda Anneler Günü kutlanırken yaşlı bir adam Babalar Günü'nde kutlayın diye bağırır. bin dokuz yüz altmış beş yılında Türkiye'de bir ilk gerçekleşir. Yılın annesi öğretmen Recep Sezen seçilir. Recep Sezen karısını okumak üzere şehir dışına yollamıştır ve üç tane çocuğuna kendisi bakmıştır. Yapılan oylama sonucunda Selçuk'ta yaşayan öğretmen Recep Sezen yılın annesi seçilir. bin dokuz yüz altmış dört yılında Adana'daki Anneler Günü kutlamasında ufak çaplı bir olay meydana gelir. Kutlamada bir araya gelen kadınlar dansöz oynatırlar ve dansözü soymaya çalışır kadınlar. Çünkü dansözün çırılçıplak oynamasını istemektedirler. Dansöz buna itiraz eder. Adanalı kadınlar da dansöze şöyle itiraz ederler. Pavyonlarda kocalarımız sizi seyretmeye geldiğinde çırılçıplak soyunuyorsunuz da bize niçin soyunmuyorsunuz? bin dokuz yüz altmış altı yılında dünyada yalnızca Türkiye'de olabilecek bir olay olur. Üsküdar'da yaşayan Nurhan Kurtoğlu isimli kadın yılın annesi seçilir. Bunun gerekçesi birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar her sınıfta Nurhan Kurtoğlu'nun bir çocuğunun olmasıdır. Toplumu etkileyen büyük hadiseler Anneler Günü'nün kutlanmasını da engeller. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında emekçi kadınlar Önce bizim can güvenliğimiz deyince o yıl Anneler Günü Türkiye'de kutlanmaz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki kanlı bir Mayıs olayları sebebiyle de o yıl Türkiye'de Anneler Günü kutlaması yapılmaz. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Abdi İpekçi Milliyet Gazetesi'ndeki köşesinde evladını kaybeden annelerin fotoğraflarını tek tek yayınlar ve altına şöyle yazar: Yalnızca annelerin değil, onların yüreklerini dağlayanların da utanç günü. bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye'de ilk defa evladı cezaevinde olan annelere açık görüş hakkı tanınır. Cezaevinde kalan mahkumlar anneleriyle açık görüş yaparlar. O yıl İnsan Hakları Derneği Anneler Günü'nü çocukları tutuklu olan annelere adar. Türkiye gecikmiş bir Anneler Günü hediyesini bin dokuz yüz seksen beş yılında verir. on altı yaşında oğlu Ahmet'i toprağa veren Adile Naşit o günden sonra özel hayatında neredeyse hiç gülmemiştir. bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde Adile Naşit çocuklara uykudan önce masalları anlatıp bütün Türkiye'nin Adile teyzesi olmuştur. İşte bin dokuz yüz seksen beş yılında Adile Naşit'e Türk Kadınlar Birliği yılın annesi ödülünü vermiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul daha önce görülmemiş bir Anneler Günü kutlamasına sanık olur. Kadınlar dayağı protesto etmek için İstanbul Valiliğine yürüyüş izni için başvururlar. Valilik bu başvuruyu kabul eder. Anneler Günü'nde kadınlar Yoğurtçu Parkı'ndan Söğütlü Çeşme'ye kadar dayağı protesto etmek için yürürler. Bu yürüyüşe binlerce kadın katılır. Hatta çevredeki erkekler de yürüyüşe dahil olurlar. iki bin kadının katıldığı bu yürüyüşte kadınlar ilk defa siyasi bir neden için değil, kendileri için yürümüşlerdir. Aynı yıl Türk Anneler Derneği ve Türk Kadınlar Birliği Vakfı yılın annesi olarak dönemin başbakanının eşi Semra Özal'ı seçerler. Semra Özal'ın yılın annesi seçilmesi siyasi partilerde çeşitli tepkilere yol açar. Hüsamettin Cindoruk işte şimdi milletin anasını ağlatanın gerçekten kim olduğu belli oldu demiştir. Fikri Sağlar ise aynen şöyle söylemiştir. Yılın annesi ve yılın kadını seçilebilmek için kişinin bazı niteliklerinin olması gerekir. Devlet olanakları ve T R T desteğiyle Türk kadınını araç olarak kullanan, kendisi, ailesi ve Anavatan Partisi'ni güçlendirmekten başka bir amacı olmayan, hasbahçe yemekleri ve Amerika'daki kokteyllerde Türk kadınının onurunu ayaklar altına alan kişi ancak göstermelik vakıfların başkanı olabilir. Gece yatağında aç uyuyan Türk anasını birkaç yılda milyonlar kazanan, son model arabalarda sefa süren Özal'ların sayın anneleri Semra Özal temsil edemez. Semra Özal bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki Anneler Günü kutlamalarında da başroldedir.
O yıl yılın annesi olarak ressam Naciye İzbul seçilir. Bir süre sonra ressam Naciye İzbul'u zorla Semra Özal'ın yılın annesi seçildiği ortaya çıkar. Ortalık karışır. Bunun üzerine İnsan Hakları Derneği devreye girer ve cezaevinde çocukları bulunan bütün anneleri yılın annesi seçerler. bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana şehit annelerine, görevi başında şehit düşenlere ya da zor şartlarda çocuklarını yetiştirenlere verilen ödül iki bin yirmi yılında şarkıcı, sanatçı Yeşim Salkım'a verilir. Fakat Yeşim Salkım ödülü reddeder. Ödülü bir şehit annesine verir. Yeşim Salkım'ın ödülü şehit annesine verdiği törende yaptığı konuşma şöyledir. Yılın annesi ödülünün bana verilmek istendiği söylendi. Ben de kabul etmek istemediğimi belirttim ve bunu söylemek için buraya geldim. Benim bir derdim var ve bunu her yerde söylemek istiyorum. Bu ülkede bu kadar kadın, çocuk katledilirken ödül törenlerinde bizi yılın annesi seçmek bence abesle iştigal. Ben zaten ailemden yeterince takdir görüyorum. Şarkıcılığımla ilgili bir ödül olursa seve seve, başımın üstüne. Çok iyi bir anne olduğumu düşünmüyorum. Evde iki bakıcım var. Çocuklarıma onlar bakıyor. Biri yemeklerini, öteki ütülerini yapıyor. Umarım bu ödül töreni ders olur. Bundan sonra yılın annesi ödülleri bizim gibi şımarıklara değil, hak eden annelere verilir. Annelerin anneler günü ve içinde o duyguyu yaşayıp henüz kucağına bir çocuk alamamış bütün kadınların günü ve kendini anne gibi hisseden herkesin anneler günü kutlu olsun. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanın, birisi dinleyenin, diğeri de bütün annelerin başına.